Oo beyim. Bugün iyisin inşallah. İyi günler beyim. İyi günler.
Oğlum karı kısmına surat mı yapılır? Yatağa atana kadar edeceksin. Sonra istersen suratına bile bakma.
Öyle de abi, ters ters konuşuyor. İnsanda iştah kalmıyor.
Salaksın oğlum sen.
Sattığımın dünyası. Herkese kebap, bana gelince dirsek.
Al lan şunu yerden.
Bir şey mi dedin kardeş?
Çöplük mü lan burası? Al şunu yerden.
Sana ne lan? Keyfimin kahyası mısın yoksa buranın bekçisi mi?
Bekçisiyim. Al şunu yerden.
Almazsam ne olur lan? Ne yaparsın ha?
Aldırtırım.
Almıyorum. Hadi aldırt. Ne yapacaksın görelim.
Efendi gibi alın şunu yerden, efendi gibi gidin.
Al sana efendilik.
Belanı arıyorsun ha? Kısmet bizeymiş demek ki. Gömeyim mi lan seni buraya?
Her gelene emir vereceğini mi sandın lan sen? Ha?
Beyler! Bu kadar mı? Sen uzun saçlı. <laughs> Karı gibi yumruk atıyorsun.
Demek yetmedi ha?
Sen de vursana lan, savunsana kendini. Korkuyor musun yoksa halin mi kalmadı oğlum?
Sana diyoruz lan. Sağır mı oldun?
Öldüreyim mi lan seni? Gömeyim buraya.
Öldür. Öldür. Öldürsene! Bak. Bak. Benim mezarım orada hazır. Hadi. Hadi öldür. Manyak lan bu, gidelim biz. Öldür. Öldür.
Beyim! Beyim! Beyim kim yaptı bunu sana? Beyim! Uyan! Beyim ölümü öp beyim. Ölümü öp, bir ses ver beyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.